Merhaba arkadaşlar, MVC Kütüphane Otomasyonu serimizin 6. dersiyle karşınızdayız. Geçen dersimizde mapping işlemlerini yapmıştık. Yani kısıtlamaları göstermiştik. Bu dersimizde bu yaptığımız kısıtlamaları veri tabanına aktaracağız. Şimdi arkadaşlar, Entities projesinde modelin altında ve context klasörünün altında kütüphane context class'ını açıyoruz. Burada override bir metot var. Onu kullanacağız. Override on model creating arkadaşlar. Tab tuşuna basıyorum. Evet, bu şekilde şu metodumuz oluştu. Şurayı siliyorum. Model builder nokta configuration nokta add dedikten sonra parantezimizi açıyoruz. Ve buraya arkadaşlar, burada geçen ders yaptığımız mapping dosyalarını yazıyoruz. Tabi new'leyerek arkadaşlar. Duyurularla başlayalım. New duyurular map kontrol nokta referansı ekliyoruz. Evet, bu şekilde emanet kitaplar map var. Ctrl D ile bir kopyasını oluşturuyoruz. Emanet kitaplar map. Hakkımızda map. İletişim var. İletişim map. Toplam 13 tane olması lazım. 6, 8, 10, 12, 13. 2, 4 tane var. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Evet, iletişimden sonra kitap hareketleri var. Kitap kayıt hareketleri, kitaplar, kitaplar map, kitap türleri map, kullanıcı hareketleri map, kullanıcılar map, Kullanıcı rolleri map, roller map ve son olarak üyeler map. Evet arkadaşlar, bunları yazdıktan sonra şimdi konsol ekranını açıyoruz. Bu arada SQL Server'ı da açalım. Şu varsayılan projeyi değiştiriyoruz arkadaşlar. Entities olarak değiştiriyoruz. Hemen bir bakalım. Şurada evet MVC kütüphane. Şu anda herhangi bir değişiklik yok. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi yapılan değişiklikleri veri tabanına yansıtmamız gerekiyor. Update-Database diyerek Enter tuşuna basıyorum. Evet arkadaşlar, işlem başarılı bir şekilde gerçekleşti. Tablolarımızı yeniliyorum. Evet arkadaşlar, tabloların sonundaki S takısı kalkmış durumda. Bir tanesine bakalım. Şu duyurulara bakalım. Yapılan değişikliklere bakalım. Şimdi biz burada başlığı varchar olarak değiştirmiştik. Ve aynı zamanda da boş geçilemez olarak değişmiş durumda. Nvarchar 500 karakter duyuru. Açıklama için sanırım yazılmamış. Diğerlerine bakalım. Mesela bir tanesine bakalım şöyle. Hangisi olabilir? Kullanıcılar için. Evet. Burada da arkadaşlar değişimler gerçekleşmiş durumda. Şuradan bir bakalım şöyle. Evet, şurada bir kullanıcı hareketlerine bir bakalım. Açıklama değişmiş mi? Kullanıcı hareketleri. Evet. 5000 maksimum olduğu için bunu bir değiştirelim. Şöyle bir 4000 yapalım.
Tekrar Update-Database yapalım. Kullanıcı hareketleri. Şimdi bakalım. Evet, şu anda arkadaşlar değişmiş durumda. 5000 maksimum olduğu için direkt onu max olarak almış. Maksimum olarak almış. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.